Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti üzerinize ve üzerimize olsun inşallah. Bugün de yine iftara doğru programında yine birbirinden özel ve birbirinden güzel konuklarımızla yine sizlerle birlikteyiz. Sevgili Süper Kanal izleyenleri ve Radyo Genç Ses FM dinleyicileri. Evet, bugün de her zaman olduğu gibi dop dolu bir program olacak inşallah. Ve yine kelamların en güzeli olan Kur'an-ı Kerim tilavetini okumak için sözü ben Halil İbrahim Tuna kardeşime veriyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Allah razı olsun. Ağzına, yüreğine, gönlüne sağlık. Evet, bugün de dediğimiz gibi iftara doğru programındayız. Ve bugün de yine birbirinden değerli konuklarımızla birlikteyiz. Özellikle Ömer Faruk Atan, İnegöl Müftülüğü vaiziyle birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Yine bir yandan değerli ilahiyat mezunu ve iş adamı Muhammed Şimşek hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun. Hoş bulduk. Güzel bir sefalar gördük.
Evet, bugün iki bölüm şeklinde olacak. Önce sözü vaiz hocamız olan Ömer Faruk Atan hocamıza vereceğiz. Tabii böyle hem hasbihal edeceğiz birlikte, böyle bir samimi bir ortamda. Hocam şöyle sözlere nasıl başlanır bilinmez ama şöyle bir başlamak istiyorum. Öncelikle bir Keles yolculuğu vardı sanki. Keles'e gittiğinizi duyduk hocam. Öyle mi başlayalım?
Allah razı olsun.
Yanlış mı duyduk yoksa hocam?
Şimdi öncelikle değerli dinleyenler ve değerli seyircilere Ramazanların mübarek olmasını Yüce Hak'tan temenni ediyorum. Rabbim Celle Celaluhu hakkıyla ihya etmemizi nasip eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Hayat bir yolculuktan ibaret. Bizim ruhlar aleminden dünyaya gelmemiz, berzah alemi ve derken ahirette inşallah hep beraber Rabbinin rızasına nail olup cennete gitme hedefimiz var.
Evet.
Hayatın kendisi yolculuk. <clears throat> Bizler de daha önceden burada İmam Hatiplik yapıyordum. Hem köylerde yaptık, hem merkezde yaptık.
Ondan sonra Rabbim Celle Celaluhu dini mübin İslam için hizmet etmeye de farklı bir kulvar nasip etti. Kısa bir süredir vaiz oldum. Keles'te vaiz oldum. Ama inşallah Allah nasip ederse İnegöl'de vaizlik hizmetlerimize, irşat faaliyetlerimize devam edeceğiz inşallah.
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 İnegöl Belediye Başkanımız Sayın Alnur Aktaş Keles'e gidin demişti. Siz de o yüzden <laughs> gittiniz hocam, yoksa öyle bir
Şimdi <clears throat> o işin prosedürü var. Kanuni boyutuna fazla girmek istemiyorum. İlk atamalar olunca malum 4. derece, 5. derece memurluk hizmetleri var. Oraya gitmemiz icap ediyor. Kanuni bir gereklilikten dolayı oraya gittik. Yoksa İnegöl olsa elbette biz değil İslam coğrafyası, dünyada coğrafya ayrımı yapmaksızın hizmet edileceği düşüncesindeyim ben. Biz İslam coğrafyası diyoruz ama şu anda İslam coğrafyası demediğimiz yerler de bizler için İslam coğrafyası. İmam Şafii Hazretlerinin rahmetullahi aleyhi, onun bu manada bir görüşü var. Şimdi yıllardır Türkiye'de Darül Harp, Darül İslam, Darül Eman tartışmaları yapıldı. Belki biz yaşımız itibariyle biraz daha fazla hatırlarız. İmam Şafii'ye göre Darül Harp diye bir kavram yoktur. Bir yer İslam toprağı olduysa ilelebet o İslam toprağıdır ve İslam toprağı olmak için her türlü hizmetin, cihadın, irşat faaliyetinin yapılması gerekir. Onun için ben değil İslam coğrafyası ve İslam coğrafyası olmadığı şekilde bir ayrıma gitmiyorum zaten. Her yerde hizmet edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Asya'sı, Avrupa'sı, Amerika'sı, Uzak Doğu'su, Balkanları nerede olursan Kafkasya'sı orada hizmet edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Rabbim Celle Celaluhu İnegöl'de hizmet etmemizi noktasında bize tevfik ihsan etti. Rabbimize hamdü sena olsun. Biz burada imamet görevini yapıyorduk. Şimdi de kürsülerde vaaz irşat hizmetleri için yola devam edeceğiz. Ya Keles ya İnegöl, aslında bir farkı görmüyorum.
hizmet aynı hizmet.
Yani mesele belki hitap edeceğiniz kitle önemli olabilir. İrşat faaliyetinizde potansiyel bir cemaatiniz var. Hitap edeceğiniz kesim de önemli. Daha fazla ne kadar insana ulaşabilirim? İslam dini nasıl aktarabilirim? Malum Serhat Bey, şöyle bir düşüncem var benim. Elhamdülillah dini noktada, dini hizmetler, dini bilgi noktasında çok iyi bir yere geldi. Değil sadece Türkiye, dünya da bir yere geldi. Bir kere internet çağı olması hasebiyle insanlar bilgiye daha fazla, daha hızlı ulaşabiliyor. Ama onunla beraber, onunla doğru orantılı bir sıkıntımız var. Bir problemimiz var. Biz bilgiye daha hızlı ulaşabiliyoruz. Bununla beraber bir de bilgi kirliliği var. Onun için bizler haşa ehil olduğumuzu iddia etmiyoruz. Elimizden gelinceye kadar bu bilgiye ehil insanlarla ulaşabilirsek Ahiretimizi daha iyi etkiler. Tıpkı dünya hayatımızda bazı şeyler yapıyoruz. Onu yaparken isterseniz iş alanda olsun, isterseniz tıbbi alanda olsun, bir şekilde biz en iyi bilgiyle en iyi şeyi yapmaya çalışıyoruz. Dünyamızda öyle bir hassasiyetimiz var. Ahirette daha çok hassasiyetimiz olmalı. Çünkü o dini hususlar hem dünyamızı hem de ahiretimizi etkiliyor. Eğer dünya ve ahiret dengesini de dikkate alarak bizler bu dünyada yaptığımız şeylerin ahiret diye inandığımız inşallah orada Allah'ın huzuruna çıkacağımız, her şeye hesap vereceğimiz bir gün olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla öyle bir gün olduğuna göre dünyada yapacağımız şeylere dikkat etmemiz gerekir. O dikkati yapacağımız amel dediğimiz hususlarda ilim sayesinde ulaşılır. Doğru bilgiyle doğru şeyler yapılır. Yanlış bilgiyle yanlış şeyler yapılır. O hem insanın ahlakını hem toplumun ahlakını hem de itikadını zedeler, Allah korusun. Onun için bizler doğru bilgiyi halka nasıl doğru bir şekilde aktarırız? Bilgiye ulaşmanın kaynakları çok günümüzde. Özellikle belirttiğim gibi internet çağındayız. Bir arama motoruna bir kelime yazdığımız zaman binlerce bilgiye ulaşıyoruz. Ama o bilgileri test etme, bir süzgeçten geçirme, doğruluğunu ya da yanlışlığını dikkat almak gibi bir sıkıntımız var. Çünkü o bilgi bir gördüğümüz hadis diye bize gösterilen ya da ayetin maali ya da ayetin yorumu gibi gösterilen bir şeyin bakıyoruz ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, tabi'in ve tebe-i tabi'in bizim için üç nesil çok önemli. Biz buna selefi salihin diyoruz. Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain. O üç dönemin bilgisiyle asla örtüşmüyor. Kur'an-ı Kerim'den bir ayet cımbızlayarak, bir hadis cımbızlayarak bir sonuca ulaşmak insanı itikadi, ahlaki hem ferdi hem toplumsal olarak büyük bir sıkıntıya sokuyor. Onun için bizim hedefimiz bu. Ehil olmamakla beraber Rabbim Celle Celaluhu bizlere bu görevi nasip etti. Bizler de o görevi ne kadar elimizden geldiği kadar liyakatla yapabilirsek ne mutlu. İmamet, vaizlik ayrımı yapmıyorum. Keles, İnegöl ayrımı yapmıyorum. Hatta dünya ayrımı yapmıyorum ben.
Yok hocam öyle sadece zaten latife olsun diyerekten sorduk.
Estağfurullah, biliyorum. Sizler de İnegöl'deyken de görüşüyorduk. Demek ki bundan sonra inşallah İnegöl'de yine görüşmeye devam edeceğiz.
İnşallah hocam, inşallah.
İnşallah.
Hocam bir de şöyle soracağım. Ramazan nasıl gidiyor? Ardından birkaç daha sorumuz var hocam. Onları da soracağım size hocam. Evet, öncelikle başlayayım hocam. Ramazan nasıl gidiyor İnegöl'de? Keles'te mi Ramazan yoksa İnegöl'de mi Ramazan?
Ya ben böyle bir mukayese yapamayacağım. Ama mukayeseyi zihinsel olarak yapabilirim. Yoksa somut olarak ben Keles'te Ramazan'da kalmadım. Ramazan öncesi ben İnegöl'e geldim.
Hı hı.
Yaklaşık Ramazan'dan bir hafta 10 gün önce burada görevimize başladık resmi manada. Ramazan'ın belli yapmamız gereken bir kulun, bir Müslümanın yapması gereken işte oruç ibadeti, teravihi, cemaate dikkat etmesi vesaire. Bununla beraber Olması mevcut olan dediğimiz vaka olan var, bir de olması gereken var. Aslında bu iki mukayeseyi belki yapabiliriz. Bu iki mukayeseyi yapmamız gerekir. Mevcut olan Ramazan var, bir de olması gereken Ramazan var. Allah Celle Celaluhu Rabbimize hamdü sena olsun. Bir daha 3 aylardan önce yaptığımız duayı kabul etti inşallah. Öyle biliyoruz. Çünkü ne buyurdu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Biz de o duaya amin dedik. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımızda bereketli kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır. Biz kürsüde zaman zaman bu duayı biraz açıyorum. Müsaade olursa bir iki cümleyle açayım. Fazla da değil.
Buyurun hocam, buyurun.
Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımda bereketli kıl diyordu. Olan şey bereketli olur. Olmayan şey bereketli olmaz. Öyle değil mi?
Evet hocam.
Allah Celle Celaluhu bizlere hem Kur'an-ı Kerim hem de hadis-i şerifler vesilesiyle, vasıtasıyla bir iyiliğe karşı en az 10 sevabın olacağını söylüyor. Bizler belki Recep ve Şaban aylarında bir yapmadık ki 10 olsun. Öyle değil mi? Yani 10 olabilmesi için en az 700 katına kadar çıkar ihlas ve samimiyetle inşallah. Ama biz bir yaptık mı ki 10 olsun? Belki yapmadık ama yine de Allah Celle Celaluhu Ramazan ayını nasip etti. Şimdi sıra bizde ihya etme. İdrak ettik. İdraktan sonra ihya gelir. İhya etmek gerekir. Yani her standart, tabirim uygun görün. Standart ibadetlerimiz var. Yani oruç her Müslümanın sağlık gerekçesi, yaşlılık sebebi vesaire, yolculuk olmadığı takdirde herkesin tutması gereken bir Ramazan orucu var. Beş vakit namaz sadece Ramazan'la ilgili bir ibadet değil zaten.
Evet hocam.
Belki bizler biraz Ramazan'ın heyecanıyla, değerli dinleyenler ve izleyiciler beni mazur görsün, muaf tutsun inşallah. Bizler sadece Ramazan ayında belki namaz kılıyoruz ama Ramazan sadece 3 ayların ya da Ramazan'ın ya da kandil gecelerin farzı değil. Bütün yılın farzı, bütün ömrün farzı hatta. Ama bizler bunu küçümsemek için söylemiyoruz. Bir yanlış anlaşılmasın. Bu sadece Ramazan ayında bizler bir başlangıç yapmamız. Bu vurguyu çok yapıyoruz. Ramazan ayında biz geldik. Allah Celle Celaluhu bunu nasip etti. Bundan sonraki süreçte bizler için önemli olan bir husus var. O da nedir? Ramazan ayından sonra bu yaptığımız başlangıcı, bu güzelliği devam ettirebilmek. Biz eğer devam ettirebiliyorsak bu Ramazan ayındaki güzelliği zaten iş hedefine ulaşmıştır. Ama yapmıyorsak sadece Ramazan Ramazan'a mahsus, Ramazan'la sınırlı bir Müslümanlık düşünüyorsak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam malum cevami'il kelimdir. Cevami'il kelim ne demek? Bu'ithu bi cevami'il kelim. Ben az ve öz ifade özelliğiyle gönderildim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir cümle kullanır. O cümleler üzerinde kitaplar yazılır, kitaplar yazılmış da. Şimdi niyetül mümini hayrun min amelihi ya da bir de farklı bir varyant, farklı bir rivayet daha var. Niyetül mümini eblagu min amelihi. Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Biz niyetimiz ne olsun? Niyetimiz sadece ben Ramazan ayında Allah'ım orucumu tuttum. Bundan sonra da ibadetlerimi yapacağım. Helal haramıma dikkat edeceğim. İyi bir Müslüman olacağım. İyi bir mümin olacağım. Kulluğu noktasında yapmam gerekene hassasiyet göstereceğim diye bir niyete girdik mi Allah Celle Celaluhu bunun devamını getirecek ümidini taşıyoruz. Ama Ramazan ayı bitsin. Ramazan ayından sonra bayram namazını kıldıktan sonra bana müsaade bir sonraki Ramazan'a da görüşmek üzere gibi bir niyetimiz olursa o zaman da bizim niyetimize göre amelimiz de bu olur.
Hocam <laughs> bir noktada da sanki bir gönderme yaptınız bize. <laughs> Ramazan'dan Ramazan'a böyle programlarda buluşuyoruz. Çoğu zaman. Ama arada hocam ben Cuma'ya geliyordum mescide, öyle demeyin yani.
Ramazan'dan Ramazan'a evet, Ramazan'dan Ramazan'a sizinle ilgili gerçekten böyle bir düşüncem yok. Böyle bir şey de aslında aklımdan bile geçmedi.
Ne bileyim hocam böyle bakarak.
Ne diyelim, hüsnü zanda bulundunuz. <laughs>
Tamam hocam. Allah razı olsun. Hocam şöyle bir günümüzdeki soruyu ben gündeme getireyim hocam. Şimdi Ramazan'dan önce bir rehavet var hocam. Hani teraviye gidelim, aman oruç tutalım, aman kaçırmayalım, aman bugün şey olmasın. Teraviye bakıyorsun her günün, her kıldığın günün başka başka bir sevapları var, başka başka bir nedenleri var. Anlat anlat bitmiyor. Ama hocam şimdi 14 gün oldu bugün. Bakıyoruz cemaatimiz azaldı hocam. Bu neden kaynaklandı? Siz de bir imamlık yapan biri olarak hocam hani
Şimdi aslında bu tevcih ettiğinizin sorusunun cevabı benim o söylediğim hadis-i şerifte yine gizli.
yoruldu mu insanlar? Bıktı mı? Nedendir yani?
Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Müminin niyeti amelinden daha hayırlı. İmam Suyuti'nin rahimahullah Cami'us Sagir diye bir hadis kitabı var. Alfabetik. Yani kelimenin ilk harfinden başlayan böyle bir hadis külliyatı var. Cami'us Sagir bu bahsettiğim kitabın. Yani buradan bir alıntı yapacağım. Onun üzerine Menavi bir şerh yazıyor. Yani bir şerhi var. Arapça bir eser. Bu hadis-i şerifi açarken şunu diyor. Diyor ki o zat Menavi, Bir insan, bir mümin 60-70 sene yaşayacak kadar ibadet edeceğim niyeti yok onda. Örnek verirsek 75 yaşında olan bir insan, tahmini konuşuyoruz. 15 yıllık ergenlik çağı öncesi var. Onda mükellef değil. Geri kalan 60 sene yaşıyor. 60 senelik müminliği, Müslümanlığı, kul olmasına karşılık Allah Celle Celaluhu cenneti, ebedi cenneti vaat ediyor. Öyle değil mi?
Evet.
Kafiri diğer cenahtan bakarsanız, iman etmeyen, kafir olan bir insanda 75 sene yaşarsa bilmukabil, o da 60 senelik küfrü karşılığı değil, ebedi bir cehennem var. Demek ki Allah Celle Celaluhu bize niyetimizin sadece Ramazan değil, siz biraz daha daralttınız, ilk 10 güne, ilk 15 güne çektiniz. Bizim niyetimiz o olmamalı. Sadece birkaç gün değil. Biz sadece şunu yapmalıyız. Ramazan geldi, ben bu Ramazan'ı bundan sonraki ömrü hayatım için bir fırsat bileceğim. Bundan sonra iyi bir mümin olacağım. İbadetlerime daha çok dikkat edeceğim. Belki şöyle olabilir, yani biz yine hüsnü zan yapalım. Örnek veriyorum, mahalle camisinde yer tıklım tıklım elhamdülillah. Cemaat geliyor. Sonradan belki yarı yarıya düşüyor. Onu başka yerlere gidiyor diye inşallah tevil edelim. Yoksa teravih bırakmaz inşallah halkımız.
Zaten hep öyle düşünüyoruz hocam yani.
Öyle düşüneceğiz.
Hüsnü zanda bulunmuyoruz yani.
Çünkü sadece orucu farz kılan Allah Celle Celaluhu Bakara suresinde buyurduğu gibi teravihde sünnet kılan bizler için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ramazan sadece güneşin fecirden güneşin batışına kadar olan süreç değildir. Ramazan hem ay olarak gecesi gündüzü hepsi Ramazan'dır. Yani bizler gündüz orucumuzu tutarız, gece dilediğimiz gibi davranırız. Zaman zaman görsel ekranlarda hatırlarsınız, onları da Allah ıslah etsin diyorum. Ve Ramazan Müslümanlığı, Ramazan hocalığı adı altında, medyatik hoca adı altında çıkıp yani oruç tuttuktan sonra istediği şekilde iftarını açar, istediği şekilde şunu yapar, bunu yapar. İsmini bile, bu konuları bile açmak istemiyorum, hususları. Böyle bir şey yok. Yani gündüz oruç tutan bir insan, gündüz orucu farz kılan Allah, gece de sana bazı şeyleri farz kılıyor. Yani orada Müslümanlık, tabirimi uygun görün, mevsimlik işçi değil.
Evet.
Mevsimlik Müslümanlık yok. Bizler sadece tek yapacağımız husus, ısrarla birkaç keredir bunu söylüyorum, vurgusunu yapıyorum. Başlangıç yapma. Bu önemli. Biz, herhangi birimiz, biz burada bunu başladık. Ondan sonra ben kendi dişimi sıkayım, 30 günümü geçireyim, ondan sonra Allah kerim düşüncesiyle değil, Ramazan geldi, ben başlangıç yapmak istiyorum ve bundan sonra teravihimi bırakmayacağım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın teravih ile ilgili teşvik eden hadis-i şerifi var malum.
Men akame leylete Ramazan imanen ve ihtisaben gufire lehu ma taqaddem min zenbi. Kim Ramazan gecelerini ihya ederse iki husus. Faziletine inanarak, sevabını sadece Allah'tan bekleyerek yaparsa Allah geçmiş günahlarını bağışlar. Oruçla da ilgili böyle bir hadis var. Men sâme diye başlayan. Bu da men kâme. Kim o gece ihya ederse, ayakta tutarsa. Yani alimler bu hadis-i şerifi bizler için açıkladıkları zaman, şerh ettikleri zaman bunun teravih olduğunu söylüyorlar. Yani teravih namazları diğer ibadetlerden farklı. Bu teravih namazı sadece oruçla ilgili bir ibadet de değil. Aslında Ramazan'a ait, Ramazan-ı Şerif'e has bir ibadet. Yani örnek verirsek, biraz daha somut, pratik karşılığı olan bir şey söylersek, bir insan oruç tutamazsa da, oruç tutmadıysa ya da tutamadıysa da onun gece teravih kılması sünnettir. Yani bu oruçla ilgili olan bir ibadet değildir. Bu Ramazan'la ilgili bir ibadettir.
O ayrı, o ayrı değil mi?
Yani evet ayrı. Dolayısıyla bizler teravih ile ilgili gevşeklik göstermeyelim. Daha Ramazan'ı bile iyice Allah'ın razı olduğu şekilde ihya edemezken 10 gününde 15 günde teslim bayrağı çekmeyelim. Teslim bayrağı yani hem nefis dediğimiz husus da biz hep suçluyoruz. Bizlerde şu var. Suçu başkasına yükleme. Konu konuyu açıyor. Kusura bakma belki dağıttık.
Estağfurullah hocam.
Sürekli bizde şöyle bir anlayış var. İnsanoğlunda yani biz derken insanoğlunda şöyle bir anlayış var. Yapmış olduğu suçu, hatayı başkasına yükleyip rahat etmek. Yani bir günah keçisi ilan edip ve işin içinden sıyrılmak. Ne diyoruz hocam? Bizler nefis taşıyoruz. Nefis işte bizi rahat bırakmıyor. Nefis dediğimiz nedir? Bizim dışımızda bir şey değil. Bizzat kendimiz. Biziz yani. Yani bizim istek ve arzularımız, bizim heva ve heveslerimiz, bizim dünya noktasında isteklerimiz nefsin bizzat kendisi. Bir de şeytan diye bir varlık var. Bunlar bizimle daha Ramazan ayında ilk 10 gününde bize nefse ve şeytana teslim bayrağı çekiyorsak o zaman Ramazan'da hedef edinilen o noktadan yavaş yavaş uzaklaşıyoruz. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ Değil mi? Allah Celle Celaluhu Bakara suresinde Ramazan orucuyla, farziyetiyle ilgili ayet-i kerimenin sonunda korunursunuz diye. لَعَلَّكُمْ ifadesi geçiyor gerçi ama لَعَلَّكُمْ Arapçada umulur ki manasında. Ama Kur'an ve hadiste umulur ki manası değil, kesinlik manası. Bizler öyle umut edeceğiz, kurtulacağız. Ama Allah Celle Celaluhu siz bunu yaptığınız takdirde korunursunuz diyor. Biz korunmak amacıyla Ramazan ayında oruç tutuyoruz, diğer ibadetlerimizi yapıyoruz, hassasiyet gösteriyoruz ve şeytanı zincire vurmuştuk hani. Değil mi?
Yani hadis-i şerifte belki bilmiyorum sizler de gündem yapar mısınız? Böyle bir konuyu dile getirir misiniz bilmiyorum ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'la ilgili şeytanlar ve suffidetiş şeyatin, şeytanlar zincire vurulmuş buyuruyor değil mi? Bu hakikat olduğu gibi mecaz da olabilir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu ifadesinde bir mecaz da olabilir. İrade o kadar, iman o kadar zirve yapıyor ki hani şeytanlar zincire vurulmuştu. Hani nefis artık yok edilmişti. Biz daha ilk günlerden Ramazan'ın teravih 1-2 derken fire verip bırakacaksak o zaman Ramazan'ın gayesinden, Ramazan'ın hedefinden uzaklaşmışızdır demektir.
Evet hocam, reklam arasına gideceğiz şimdi. Toparlayacak olursak hocam, ne söylemek istersiniz Süper Kanal TV ekranlarına?
Şimdi
Tekrar sizi de alacağız bir kez daha hocam programa. Bunu da buradan söylemiş olayım.
evet. Burada hedef edilen, yani bizler daha Ramazan'ın ilk günlerindeyiz. Malum şunu bir teşbihte bulunmak istiyorum. Teşbihte hata olmaz diye bir söz var. Bir sporcu düşünün. Onu sahaya çıkarmadan önce bir idman yapılır. Özellikle ne diyoruz? Derbi maçlar mı diyoruz?
Evet.
Derbi maçlara çıkarken bu daha çok hassasiyet gösterir. Bir futbol, belki futbolla ilgilenen genç kardeşlerimiz de var. O idman yapılıyor. Güzel bir idmandan sonra bir primlerle, teşviklerle sahaya sürülüyor. Bizler idmansız çıktık belki sahaya. Yani bundan dolayı nefse ağır geliyor. Yani günahla boğuştuğumuz, nefsimizin kirlendiği, sadece ben kendimi huzurlarımızda bizi dinleyen kardeşlerimizi kastederek söylemiyorum. Yani önce kendimden bahsediyorum. Bizler günahla kirlettiğimiz o nefsimize aç kalmak, günahlardan yüz çevirmek, günah konuşmamak, ibadetlerimizi hakkıyla yapmak, ibadetlerimizin dışında ekstradan teravih kılmak, o nafile sünnetlere nail olmak nefse zor geliyor. Çünkü bizim idmanımız zayıf. İdman zayıf olduğu için o performansımızda o düşüklük göstermenin sebebinin o hikmetin olduğunu düşünüyorum. Bizler başka zamanlarda da iyi bir mümin, ibadetlerden uzaklaşmayan, cami cemaatinden uzaklaşmayan, haramla arasında perde koyan, sınır koyan, sur ören bir Müslüman olduysak Ramazan biraz daha kendimizi toparlar, daha iyi bir şekilde iyi bir mümin oluruz. Ama eksiklerimiz çok olduğu için nefsimize bazı şeyler ağır geliyor. Bundan dolayı da Ramazan'da giderek performans düşüklüğü manevi noktada azalma oluyor. Sebep bu olduğunu düşünüyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz hocam sizlere. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Var olun hocam.
Bizler teşekkür ederiz.
Yine bir programımız daha var hocam sizlerle inşallah.
İnşallah, inşallah.
O programda da böyle geniş detaylı olarak hem özellikle hem fitreyi hem de böyle teravih inşallah görüşürüz hocam.
İnşallah, inşallah. Ne zaman arzu ederseniz bizler sizinle beraber olmaktan
Evet, kısa bir reklam arasından sonra tekrar ikinci bölümde Muhammed Şimşek hocamızla birlikteliğimize devam edeceğiz sevgili izleyenler ve sevgili dinleyenler.